Merhaba arkadaşlar. Benim adım Arjen. Şimdi size Geotbot adlı robotumu anlatacağım. Bunun adı Geotbot. Bu bir uzaylı. Özellikleri herkese yardım ediyor, konuşabiliyor, jimnastik yapabiliyor, spor yapabiliyor. İşlerinde bize, insanlara yardım ediyor. Sıcaklık ölçebiliyor, şekil şekil hangi şekillerden yapıldığını size söyleyeyim. Boynu, kolları ve elleri, boynu küp, kolları dikdörtgen prizma, vücudu da dikdörtgen prizma, ee, gözü daire, ağız kısmı üçgen ve bunun adı Geotbot. Hoşçakalın arkadaşlar.